Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Hay Day'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Hay Day'de gelişmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi her şeyimiz dolu, full makinalarımız her zamanki gibi. Bunların hepsini alacağız ve level atlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bilmeyenler için bu seri bir gelişim serisidir. Ve sadece gelişme adı altında oynuyoruz bu oyunu arkadaşlar. Ama Hay Day'de yapmamı istediğiniz şeyler varsa, abi köyünü şöyle düzenle mesela, şuraya şöyle koy, şunu şöyle yap falan, çit koy, duvar çek, masa koy, süsle falan, ya da başka fikirler, yani Hay Day'de sizin yapmak istediğiniz de yapamadığınız, level'ınız yetmiyordur, altınız yetmiyordur falan, yapmak isteyip de yapamadığınız şeyleri yorumlara yazarsanız ben de yapmaya çalışırım arkadaşlar. Yani onun harici zaten klasik gelişme serisi olacak bu. Evet arkadaşlar, sesler geliyordu dışarıda, onları bir engelleyeyim dedim. Ve devam ediyoruz hocam. Hızlı bir şekilde başlayalım. Direkt tarladan başlayacağım. Çünkü tarladan hocam şeylerim lan doluymuş ambar. En çok ihtiyacımız olan şey tarla hocam. Buradan bir şeyler satmamız lazım. Şunu bir satalım. Şuradan kakao satalım. Kakao çok işimize yaramıyor. Dondurma ve pasta. Yani çok bir işimize yarayan bir şey değil. Neyse. Şunu sat hocam. Bunu da sat. Okey. Şimdi bunları bir alalım. Şöyle pamuklu kumaş üretiyorum. Hızlı bir şekilde buradan iki tane bundan, iki tane de bundan. Buradan ne istiyordu bizim kasabadakiler? Bunlardan istemiyordu hocam, biliyorum. Şurada turta yerinden. Ha, bundan istiyordu da peynir yokmuş. Bir tane alalım şuradan peynir. Ondan istiyordu hocam. Ondan üretelim. Veririz. Şöyle. Hatta full bundan üretelim. Tamamdır. Burada domates var. Domates atacağım direkt. Kızarmış domates. Evet, 42. seviye eşiğine ulaşıldı diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 42-43 level'a da ulaşacağız. Yani Hay Day'de kolay değil arkadaşlar level atlaması. Gerçekten. Şöyle bir bakalım. Ballı elmalı kek diyor. Bundan üretebiliriz aslında. Tamam, bir tane üretelim bundan hocam. Şöyle çilekli pasta çok severim bu arada. Çilekli pastadan da ürettik.
Elma. 2, 4, 6. Bundan da üretelim. Şu köpeklerimizi bir besleyelim hocam. Şöyle. Gel. Yiyin lan. Yiyin lan koçerolar. Şöyle şunları da alalım. Bir dakika. Bizim şey yokmuş ya. Maden yokmuş eritilecek. Birleştirilecek. Neyse işte. Buradan onu sonraya bırakacağım abi. Şu makinalara geliyorum. Şuradan bir dakika. Şundan üretelim. Bir de şundan üretelim. Burada direkt arkadaşlar ekmek üretiyorum. Başka bir şey çok da işimize yaramıyor. Bunlar var da bunlar biraz daha fazla ürün istediği için direkt ekmek üreteceğim. Ondan şimdi yapamıyormuşuz. Tamam, şunları alalım. Buradan inek yemi 3 tane 4 tane üretelim. Buradan tavuk da 3 tane. Ver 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 hocam. Buradan keçi yemi 3. Bundan kalmamış. Tamam, full de domuz yemi üretelim. Tamamdır. Okey. Burada yok mu lan? Tamam, şunlara bir teşekkür mesajı yollayalım. Şöyle ver hocam bunu. Bundan lazım bize. Kiraz. Kirazdı değil mi bu? Kirazdı büyük ihtimal. Neyse. Vişneymiş. Tamam. Vişne reçelimizi de ürettik. Bundan üretebiliyor muyuz? O 3 tane üret bundan. Yani bir tane daha olsa açardım burayı. Okey. Burası da tamam. Burası da tamam. Pasta da tamam. Şuradan kahve üretecektim ben. Bir tane kahve üretelim. Lazım çünkü. Kasabadan istiyorlar. Bir de şuraya bakalım. Tereyağı ver. Verdik. Şuradan bunları koyalım. Yapıştırdık. Buradan okey. Tereyağı falan lazımmış. Buradan tereyağı üretelim full. Üretemiyoruz. Hocam okey. Tamam, şu keçi sütlerini ver. Ver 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 ver. Şu hayvanlara geçmemiz lazım artık. Yani çiftliğimiz böyle gelişiyor arkadaşlar. Biraz çirkin gösterdi şu ağaçlar falan. Baksanıza her yerde ağaç falan var. Bunları da zaten yavaş yavaş alacağız. Mahallemizi de göstereyim. Bir dakika. Mahallemize de gelebilirsiniz. Şöyle göstereyim abi bilgilerini. Şu anda 22 kişiyiz. Aktif olmayanları attım. Aktif olacaksanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Mahallemiz açık, boş yer var. Şöyle şeylerimizi de bir alalım. Tarladaki ekinler hocam mükemmel. Al kanka. Tamamdır. Şu hayvanları... Aa, bu ne lan? Bir bakayım bu neymiş? Güçlendirici de o nereye gitti? Depoya mı?
Ha, burada da bir görev sistemi gelmiş arkadaşlar. Bakın etkinliğin bitmesine 6 gün diyor. Görevleri tamamlayarak Oktoberfest puanları ve ödüller kazan. Yani burada böyle ödül veriyormuş arkadaşlar bize. Bu neymiş lan? Tuba domuz. Yani çok da önemli değil. Alsak ne almasak ne yani. Benim için çok önemli değil. Bilmiyorum, yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle ineklerimizi de bir yemleyelim. Yemle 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 yemle. Mükemmel. Tamamdır, okey. Şunları da bir yemleyelim. Gelin lan. Gel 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 gel. Üşümeyin üşümeyin. Alın. Diğerlerine kalmadı ama yapacak bir şey yok. Bulduğumuzda onları da halledeceğiz. Domuzlar. Domuzlar domuzlar. Şöyle. Okey. Şunu da alalım. Okey hocam. Mük. Şunları da alalım. Yumurtalarını. Tamamdır. Şimdi şu kasabaya bir gitmeden önce şunları bir ekelim. Video içinde hasat edeceğiz bunları. Mısırdır falan. Görevimizi tamamlamışız. Okey. Çarkımızı çevirip şeye gideceğiz. Kasabaya. Kasaba çok çok önemli arkadaşlar. Tekrar çevirelim. Tamam, yeşil bilet güzel. Şuradan gidelim kasabamıza. Evet, selamünaleyküm. Burada bundan istiyordu. Bakalım. Okey. Şimdi ver bakayım, ödüllerimizi alalım. Al hocam. Şunu bir yollayacağım. Çok uğraştırıcı bir şey istiyor. Al hocam bunu. İki tane bundan. Mısır ekmeği, sen de git. Kahve üretilince alacağım. Şu da gidebilir. Gelin bakalım. Lokantaya bunu gönderelim. Öğretmen Charlie. O da kahvaltı. Şöyle. Sinema. Sinema. Gönder. Sen git kanka. Buradan oda kahvaltı ve bu da gitsin. Tamam. Burada böğürtlen suyu. Çikolatalı dondurma. Tamam. Çikolatalı dondurma üreteceğiz. O belli oldu. Böğürtlen tamam. Yine ondan istiyor ya. Yok ondan. Ondan isteme. Olan şeylerden istemiyor. Ondan istiyor ya. Kafayı yedirtecek ha. Bir sürü bende elmalı turta oluyor. Bilmem ne oluyor. Elmalı turta niye istemez ki bir insan? Gidiyor saçma sapan şeyler istiyor ya. Eskiden de elmalı turta çok isterlerdi. Ben üretmediğim zaman.
Çok garip ya. Ben üretmiyorum ya abi. Ondan ister. Neyse. Şuradan bundan üretelim. Lazımdı. Gel bakayım. Şöyle. Bir tane şundan koydum. Tamam. O makineler dolsun da. Şuradan siparişimiz varmış. Al. Değirmene gitsin bu. Buradan ücretsiz ödülümüzü de almışız. Markette böyleymiş arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim marketimi görmek isteyenler. Büyük ihtimal herkesin marketi aynıdır diye düşünüyorum. Burada altın sandığı, altın deposu. 1800 liraymış lan 200 bin altın. Bende 571 bin var. 600 bin say. Bayağı çokmuş bende. Neyse. Okey hocam. Buradan bir şey yapalım. İhtiyacımız olan şeylerden var mı? Bakayım bir. Hep aynı şeyler. Boya kovası olur. Boya kovasını satın alırız. Bunu alırız. Şu arkadaşlar harita ne alaka, ne ayak? Onu bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu herkes şey satıyor ya, harita gibi bir şey. Kimsenin yüzüne bakmadığı. Bilmiyorum onun ne işe yaradığını gerçekten. Çok garip. Herkes ondan satıyor. Nereden buluyorlar bu kadar haritayı? Çözemedim. Neyse. Şöyle bir bakalım. Bunu alalım, bunu alalım. Bunu alabiliriz. Bunu alacağız, lazım. Baksanıza abi. Benim takip ettiğim insanlar da şu lazımdı. Greg al bakayım. Abi yok. Hiçbir şey satmıyorlar. İşime yarar hiçbir şey yok. Çilek varmış. Yanında yararlı bir şey yokmuş. Tamam. Şu cevherlerden almamız lazım. Şöyle alalım şu cevherlerden. Demir cevhere şundan. Tamam. Eve dönelim. Buradan üreteceğiz. Direkt altın yapıştır. Bundan yapıştır. Demir. Altın. Gümüş. Tamam. Orayı kesinlikle boş bırakmıyorum. Şu ballarımızı toplayalım. Şuradan da bal üretelim. Tamamdır. Gayet iyi. Bunlar lazım. Tereyağı falan filan. Okey. Şu şeylerimizi bir satalım bir. Elimizde olan şeylerden.
Hamburger. Bak hamburger var bakın. Hamburger istemiyor ya. Elimde var ya bak. Şey var, cheesecake var. İstemiyor. Ne güzel mis gibi yersin ya. Niye istemiyor ki birader? Bakın elmalı turta. Ne güzel. İstese vereceğim. Gidiyor saçma sapan havuç istiyor. Bilmem. Sen at mısın birader? Tamam sadece atlar yemez havucu da yani. Daha güzel yiyecekler var yani. Ondan isteyebilirsin. Burada daha güzel gider. Yani şu şeylere gıcık gidiyorum ya. Kasaba ziyaretçilerine. Saçma sapan şeyler istiyorlar abi. Sırf ben tamamlamayayım diye görevi. Tamam neyse. Şunları aldık hocam. Buradan. Bakın balıklı turta var. Ondan da istemiyor. Bende olmayan ne varsa onu istiyor abi. Şurada bir tane bir bakalım. Kahve. Şuna baksanıza istediği şeye. Şimdi bu ne? Güveçte patates. Nasıl yiyeceksin sen onu orada? Dondurma istiyor. Bilmem ne. Saçma sapan. Bu ne? Patates. Yolla abi şunu. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Ha, bunu da üretiyorduk. Okey. Hizmet alanları da buradaymış. Yükselt desek bundan lazım. Çekiç. Platforma yürüyor falan. Buradan hepsini görebiliyormuşuz. Bekleyen. Tamam. Yani burası da böyle arkadaşlar. Bakın tren bekliyor bu kekolarda. Tiplere bak. Okey. Bizim şey varmış. Tren yükselt desek. Ha, ne istiyor bu da? Demir rafine kömür. Okey. Demir rafine kömür. Onu biriktirelim. Hocam ondan sonra hallederiz onu. Okey okey. Şuradan bir şeylerimizi alalım. 7500 buradan. Bunu da aldık. Başka okey. Level atlayacaktık ha. Az kalsın level atlıyorduk. Neyse. Tamamdır. Şu şeyimizi bir alalım. Tarlamızı. Şuradan şunu da bir üret. Bunu da üret hocam. Tamam. Gayet iyiyiz. Yapacak bir şey şeyde kaldı sadece. Balık tutacağız hocam. Şu gereksiz lazım olmayan şeyleri de satacağım. Rafine kömür falan. Şunu sat mesela.
Sat. Çok da satmak istemiyorum. İsteyen olursa falan filan diye. Şurada dondurma üretebiliyoruz mu ya? Nerede de? Dondurma üretelim. Beyaz şeker yok. Bu sefer de. Tamam. Başka bir şey üretebiliyoruz mu? Hiçbir şey. Beyaz şeker lazım abi. Beyaz şeker. Şu dondurmaları satalım. Tamam. Okey. Okey. Şöyle burayı dolduralım. Alsınlar. Sattık. Tamamdır. Bir bakıyorum son kez şeyimize. Posta kutumuzda ne var? Soya fasulyesi alırım. Al. Süt al. Lazım. Başka burada bir lazım olan bir şey yok arkadaşlar. Şöyle dönelim. Ve tarlamızı bir ekelim. Şu şeylerimiz büyüsün de. Mısırlar büyüsün. Al. Tamamdır. Burada zaten yapacağımız bir şey kalmadı. Şunları da bir yemleyelim. Tamam. Burada yapacağımız bir şey kalmadığı için şeye dönüyorum. Balık tutma olayımıza. Buradan bir balığımızı tutalım diyeceğim de 3 saat 33 dakika. Allah Allah. Dolmamış lan orası. Herhalde yakın zamanda girmişim. Hatırlamıyorum da. Tam buradan bir şey üretmeyeceğim. Şunlardan üretelim. Tamam. Okey o zaman. Gayet iyi bir şekilde arkadaşlar geliştiğimizi düşünüyorum. Şöyle göstereyim köyümüzün son halini. Makinalarımızın hepsi böyle çalışıyor. Şöyle. Hiçbirinde sıkıntı yok arkadaşlar. Şu ağaçları da kesmem <laughs> lazım bir an önce. Bayağı her yeri doldurdu. Şu şeylerimiz dolsun. Abi mısırlar dolsun. 5 dakikada mı yetişiyordu bunlar? Sanırım 5 dakikada yetişiyordu. 5 dakika sonra işte, yani 30 saniye sonra onları ekleyeceğiz hocam. Buradan bir şey istemem lazım benim ya. Beyaz şeker. Beyaz şeker lazım oluyor bize. Beyaz şeker. Nerede lan bu? Beyaz şeker. Ben mi göremiyorum ya? Heh, şuradaymış. Okey. İstedik hocam. Buradan beyaz şekerimizi inşallah yollarlar. Kulübümüzde böyleymiş. Yani çıkanlar falan varmış. Okey. Tamam hocam. Şunları bir alalım.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Yerimiz varmış. Tamam. Okey, buradan şöyle yapacağım ve ekimimize başlayalım. Buradan ne ihtiyacımız var? Havuç. Ek hepsini. Büyüsün lazım. Domates 31. Şöyle ekelim. Şöyle ekelim şuraya da. Pamuk. Şöyle bundan ekeceğiz lazım. Şuradan şöyle yapacağım. Ve buraya da soya fasulyesi. Gayet iyi arkadaşlar. Oha lan. Satılmış hepsi. Gerçekten mi? 126 tane mısırımız oldu arkadaşlar. Baksanıza. Her videoda böyle eksek bayağı bir karımız olur. Her videoda ben ekmiyordum. Keko gibi niyeyse. Aklıma gelmedi herhalde. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bu Hay Day bölümümüzün de bir sonraki bölümde 43 seviye olacağız ve Provence eşeği, tarla, eşek ahırı, kafe latte, böyle güzel bir heykel, bunu koyacağım çiftliğe, güzelmiş. İki tane elmas falan, böyle bir level'mış, 43 seviye öyle bir şeyler açılacak. Neyse, daha hızlı gelmesini istiyorsanız Hay Day bölümlerinin ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuz. Hoşçakalın, bay bay.